Herkese merhaba. Bugün harika bir atölye için Gözde ile beraberiz. Merhaba Gözde, nasılsın? Merhaba Burcu, iyiyim. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Bugün Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan harika bir dizi getirdim yanımda. Adı Süper Kedi. Süper Kedi adından da anlaşılacağı gibi bir süper kahraman. Jean Willis imzalı bu üç kitap 7-11 yaş için yazılmış, eğlenceli, komik ve bol maceralı. Ee, süper Kedi kim? Peki sana biraz onu anlatayım. Süper Kedi e, yavru bir kedi olarak dört kişilik bir aileye geliyor. Bir anne, bir baba, Mimi, küçük kızları ve James adında da bir oğulları var. James yedi yaşındayken ona doğum günü hediyesi olarak yavru bir kedi armağan ediyorlar. James çok sevdiği e, çizgi roman kahramanı Kaplan Adam'dan esinlenerek ona Kaplan adını veriyor. Ama bu sarman kedi öyle uyuşuk, öyle miskin bütün gününü uyuyarak geçiriyor. James buna hiç mutlu olmuyor bundan. Ve hatta bir ara annesine diyor ki anne acaba bu kediyi e, bir kutup ayısı ya da timsahla değiştirebilir miyiz? Çünkü ne benimle futbol oynuyor ne casusçuluk oynuyor. Hiçbir şey yapamıyoruz diyor. Peki kaplan nasıl bir süper kediye dönüşüyor dersen yine bir gün James'in yatağının üstünde miskin miskin uyurken James diyor ki kaplana hadi çık dışarı bak şu var bu var hadi oynayalım diyor. Kaplan kalkıyor ama yatağın altına saklanmaya karar veriyor. O sırada da yatağın altı oyuncaklar, yiyecek, artıkları, PC'ler, defterler, kağıtlar bir sürü şeylerle dolu çok da temiz değil açıkçası ve e, kaplan orada James'in e, küflü, toksik bir çorabını bulup onu yemeye kalkışıyor <laughs> ve yer yemez de bir anda süper bir kediye dönüşüyor. O dönüşme hali de çok komik. Bir anda ayaklanıp yürümeye başlıyor. Aa ben insanlar gibi iki ayak üstünde yürüyebiliyorum. Bu ne kadar fantastik diyor. Sonra aa Fransızca da konuşuyorum. Aa şuraya da zıplıyorum falan. Her aşamasında kendine şaşırıyor. Üç kitapta da macera üstünde macera var. Onları anlatmayayım ki sürprizi bozulmasın. Ama bir kont geri sayım diye kötü bir adam var. Onunla ona karşı... İşte şey yapıyorlar maceradan maceraya koşuyorlar böyle. Peki bugün ne yapacağız süper kedi için? Çok güzel, çok harika bir seriymiş. Ben de açıkçası çok merak ettim. Biz de bugün o zaman güzel bir kedi maskesi yapalım. Süper kedi maskesi. Tamam, tamam harika. Hadi hemen başlayalım. Süper. Öncelikle malzemelerimizle başlayalım o zaman. Ee, bir tane ince bir kağıdım var ama e, çok çok ince değil. Çünkü maske yapacağımız için biraz yüzümüze durabiliyor olması lazım. E, Makasımız var e, çünkü keseceğiz. Biraz boyalarım var. E, bir tane e, paket lastiği gibi böyle ince bir lastiğim var. E, çünkü e, maskeyi kestikten sonra yüzümüze e, takabilmek için e, ve lastiği geçirebileceğim delikler açmak için de bir daha var. Şimdi aslında malzemelerimiz bu kadar. Lastik ve dergeç kullanarak ben yapacağım. Ama sen nasıl yapacaksın Burcu? Evet, ben alternatif olarak iki tane çubuk getirdim yanımda. Bunların ikisini ya da tekini kullanarak maskeyi böyle tutabilirim diye düşünüyorum. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Süper. Öyle de bir opsiyonumuz, seçeneğimiz de olacak. Şimdi hızlıca o zaman başlayalım maskemizi yapmaya. Tamam. Öncelikle kağıdımı dik tutuyorum. Kağıdımı dik tuttuktan sonra e, bir kalem yardımıyla bir kedi çiziyor olacağım öncelikle. Kedi kafası çiziyor olacağım. E, e, hemen başlayalım. Şöyle... Kocaman bir kedi kafası çiziyorum. Evet, aslında bir U çiziyoruz diyebiliriz evet. galiba değil mi? Bir U çiziyoruz ve kulaklarını çiziyoruz. Şöyle... Evet. <laughs> Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi e, kesmeye başlamadan önce bir de gözlerini, e, gözlerimizin görünce e, maskenin içinden bakabileceğimiz alanını çizelim. Bunun için e, bu kağıdı yüzünüze tutabilirsiniz ve e, gözlerinizi belirleyip daha sonra e, küçük noktalar koyarak o alanı kesebilirsiniz. E, başka bir hmm. alternatif olarak da e, şöyle e, bir cetvel alıp cetvel yardımıyla mesela iki nokta koyarak onun etrafına e, yuvarlaklar çizerek o yuvarlaklardan kesebilirsiniz. Bu noktalarda gözleriniz olacağı için bu göz arası boşluğu altı buçuk yedi santim gibi düşünebilirsiniz. E, ben e, biraz daha yetişkin olduğum için e, kendi e, gözlerimi böyle sekiz santim, dokuz santim arası bir e, boşluğa e, çizeceğim. Sonrasında bunun etrafına Kocaman iki yuvarlak yapıyorum. Ve bu yuvarlaklarla keseceğim çünkü. Tamam. Onu Onlar tam yuvarlak yapıyorsun. Göz gibi değil de değil mi? Yuvarlak olarak kesiyorsun. Yuvarlak olabilir ya da kedi gözü gibi böyle daha farklı şekillerde de olabilir. Aslında siz nasıl isterseniz. Şimdi evet. e, maskemi... Ee, tamamını aslında e, kesme işlemini yapmadan önce e, boyama işlemini de yapayım istiyorum ve boyadıktan sonra keseyim ki daha rahat olur taşırma e, sıkıntısı çekmemek adına. Şimdi ben e, maskenin e, maske kısmı için... Şöyle düşünüyorum. Süper kedinin şöyle bir maskesi vardı. Gözlerinin e, tam üstünü, e, yüzünün üstünü kapatan bir maskesi vardı. Şimdi bu üst kısmı e, gözleri hariç e, maviye boyayacağım. Şöyle boyamı alıyorum ve maviye boyuyorum. Alt kısmını da kedimizin yüzünü e, boyar gibi boyayacağım. Ben şimdi kesiyorum çünkü benim çizimim arka yüzde olacağı için ben tamam. e, kesmeden hani o sınırları göremeyeceğim. O yüzden önceden tamam. kesiyorum ben. Tamam. Sonra boyayacağım. Peki bıyıklar için çıkıntı yapacak mıydık? Ona göre bir de <laughs> çok kesin. güzel soru. Bıyıklar için çıkıntı yapmayacağım ama bıyıklarını da çizeceğim üstüne. Ee, hmm. Ama eğer istersen çıkıntı da yapabilirsin. Ee, onu da keserken şu anda sorman çok mantıklı oldu. Göz yuvarlak evet, bak böyle, bir şey oldu şu anda. Ay, harika olmuş. Çok güzel. <laughs> Ve sen biraz da renkli bir kağıt seçti. renkli evet. bir kağıt da seçebilirsiniz bu arada. Her zaman için o da bir opsiyon. Şu anda tam bir süper kedi maskesi yapıyoruz. Evet. Senin süper kedilerin nasıl Burcu? İyiler mi? <gülüyor> <gülüyor> Şu anda güneşe yayılmış uyuyorlar sabah ah. saatleri. Genelde onların uyku saatleri oluyor açıkçası. Harika. O yüzden e, uyumayı seviyorlar. Bir de çok güzel bir güneş var sanırım orada bugün. Evet. Süper. Sen pastel boya kullanıyorsun ama biz evet. kuru boya da kullanabiliriz, değil mi? Keçeli de kullanabiliriz. Sen evet, kuru boya her tutarsa... kullanabiliriz. Ve şöyle göz yuvarlarım dışında aslında üst tarafı boyamış oldum. Şimdi alt tarafı şöyle biraz hafif sileceğim, kendim görebileceğim kadar. Eğer siz de çok koyu çizdiyseniz bir alternatif burcu gibi arkayı çevirerek arkasına kullanabilirsiniz kesip. Diğer bir alternatif de böyle hafif kurşun kuru boyayla boyadığınız alanı silebilirsiniz. Boyamadan önce. Eğer açık renkle boyayacaksanız. Mavi de çok bir sorun olmadı ama şimdi açık rengi boyayacağım için alt tarafı sildim. Şimdi alt tarafı boyuyorum. Şöyle bakın. Çizgimi tekrar başka boyayla belli ettim. Şimdi böyle ağız kısmını, burun kısmını yapacağım. Önce burnunu çizelim. Şöyle bir üçgen. Çok tatlı oldu burnu. <laughs> Sonra burnunun etrafında şöyle bir alağım vardı, orayı çiziyorum. Bu arada istediğiniz rengi kullanabilirsiniz yine. Beyaz bir kedi yapabilirsiniz boyamadan böyle bırakıp biraz desen yapıp. Evet. Gerçekten çok tatlı oldu. Sonra geri kalan kısımda da tamamen kahverengi. Turuncu kahverengi boyayla boyuyorum. Sonra da birkaç detay yapacağım ve maskemiz kesime hazır olacak. Harika. Gerçekten süper kediye çok benziyor. Bakın. Maskeyi yaptıktan sonra bir de evde e, lacivert bir e, pelerin, tişört evet. bulup, evet ya da bir şal, atkı bulup boynunuza bağlayarak süper kedi gibi dolaşabilirsiniz bence. Evet. Şöyle, şimdi ufak detaylarımı yapıyorum. Şöyle biraz desenler yapıyorum. Sonra ağzını yapacağım. Şöyle. İsterseniz farklı duygular da verebilirsiniz. Gülen bir kedi olabilir. Ya da böyle... Yine beni kaldırdılar. Rahatımı bozdular Bakışı <laughs> <laughs> <Şu> da yapabilirsiniz. <laughs> Ve... Son olarak... Bıyıklarını da yapalım. Şöyle... Daha koyu bir renkle... Bıyıklarını da yaptım. Artık kesmeye hazır bir maskem var. Evet sarman oldu bir de tam bizim süper kedi oldu. Bakalım keselim ve maskemiz nasıl görünecek merak ediyoruz. ben kesiyorum. Aslında lastik yoksa ben Belki kurdele ya da ip gibi iki tarafından ip geçirip arkadan da bağlamak denenebilir, değil mi? Evet, evet, kesinlikle. Ee, genelde böyle maskelerde e, bağlama işlemi olmasın diye ince e, paket lastik gibi lastikler kullanılıyor ama bence e, güzel, farklı bir ip takıp, kurdele takıp da yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ya da e, seninki gibi mesela. Küçük, ince bir sofaya bağlayarak da elde tutmalı bir maske olabilir. O da yine bir seçenek. Kenarlarında eğer kestikten sonra beyazlıklar kalırsa yine böyle boyayabilirsiniz. Ya da kenarında beyazlık da bırakabilirsiniz tabii ki. O da bir seçenek. Şimdi artık gözlerini de keseceğim. Gözlerini kestikten sonra deliklerini açacağım ve maskemizi tamamlamış olacağız harika böyle farklı başka hayvanlarda yapabilirsiniz gözlerini kestikten sonra da beyazlıklar kalırsa onları da tekrar boyayla boyayabilirsiniz. Evet ben keçeli kalem kullandığım için mesela çok fazla beyazlık var. Onları daha detaylı e, boyayabilirim. Ya da belki biraz öyle boşluklu da bırakabilirim. Evet. Bak tek gözüyle böyle bir şeye dönüşüyor. Daha tam hepsini boyamadım ama. <laughs> çok güzel. <laughs> Çubukla da güzel bir e, görüntü olmuş Burcu. Evet. Daha detayını yapmam lazım, tüylerini. Evet. Aslında kağıt keserek de bunu yapabiliriz değil mi? Farklı kağıtlardan yapıştırarak öyle de güzel evet. olabilir. Kolaj da çok güzel olur. Şimdi ben deliklerimi bu maskeyle yüzünün birleştiği yerlere koyayım diyorum. Ama istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şöyle bir deliğini açtım şurada. Şimdi ikincisini. Gerçekten harika oldu. <laughs> ve ben lastik kullanacağım demiştim. Lastiğimi kesiyorum ve buralardan geçirip deliklerden geçirip bağlıyorum. Yalnız, Hı? atölyeden sonra bu kedi maskesini takıp hemen köpeğimin yanına koşacağım bakalım ne yapacak <laughs> <laughs> miyallamayı unutma sakın <gülüyor> <gülüyor> tamam <gülüyor> evet maskemiz hazır Ha, çok tatlı oldu. Bakalım süper kediye ne kadar benzedin gözde. Üstünde bakalım. de lacivert bir şey var. Tam bir süper kedi oldun. Harika. <gülüyor> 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 çok güzel oldu. Sana bu güzel maske için ve harika atölye için teşekkür ederiz. Ben çok teşekkür o ederim. Bir sonraki atölyede görüşmek üzere diyorum. Hoşçakal. Bye bye.